Sevgili dostlar, Heca'nın ardının yanık olmasının sebebi Aynur Doğan adında bir tırnak içinde sanatçı var. Bu daha önce Almanya'da Abdullah Öcalan'a özgürlük şeyleriyle, pankartlarıyla ve Abdullah Öcalan'ın ve PKK'nın kurucu ekibinin fotoğraflarıyla donatılmış bir sahnede şarkı söylemiş bir kadının İstanbul Büyükşehir Belediyesi etkinliklerinde konser vermesini eleştirdiğim için canı çok yanmış Heca'nın. Aynur Doğan PKK sempatizanı, terörist sevici bir kadındır. Aksini hiçbir zaman söylememiştir. Sahne aldığı yer bellidir. Eğer Heca da böyle birisi ise siz de haberiniz olsun. Kimleri dinlediğinize de dikkat edin.